İşçi arıların ilk 21 gün kovanda neler yaptıklarını anlatayım mı size? Bal arıları, diğer adıyla da işçi arılar, adından da anlaşılacağı gibi koloninin en çalışkan bireyleridir. 21 sayısı bal arıları için çok enteresandır. Çünkü 21 günde yumurtadan çıkarlar ve yine 21 günde kovan içinde çalışırlar. Sonra dışarı çıkarlar. Yani doğdukları günden itibaren kısacık hayatlarında hep çalışırlar. Peki ilk 21 günlük kovan içi mecburi hizmet sürecinde neler yaparlar? Neler oluyor kovanın içinde? Yumurtadan çıktılar ilk 3 gün. Kendisini ve yavru gözlerini temizliyorlar. Yavrulu gözler üzerinde dolaşarak kuluçka sahasında gerekli sıcaklığın oluşmasını sağlarlar. 3-6 günlük yaşta petek gözlerinden aldıkları çiçek tozu ve balla hazırladıkları karışımı yaşlı larvalara verirler ve onları beslerler. 5-15 günlük yaşta arısütü salgılayarak genç larvaları beslerler. 12-18 günlük yaştaysa bal mumu üretirler, petek örerler. Ayrıca hala kovan temizliğiyle uğraşırlar. 18-20 günlük yaşta kovan uçuş deliğinde ve uçuş tahtası üzerinde nöbet tutarak kovan bekçiliği yaparlar. Kovan içi hizmetini tamamlayan 21 günlük işçi arılar artık kovan dışı hizmete hazırdır. Ömürlerinin geri kalanını da arazide çalışarak geçirirler. Bu kısmını biliyoruz zaten. Kovana nektar, polen, propolis, su gibi şeyler taşırlar. Hani kovandan peteği çıkardığımızda peteğin üzerini sarmış, uçmayan, çok kalabalık görünen arı topluluğu var ya, işte bunlar daha 21 gününü tamamlayamamış, doğru düzgün uçmayı beceremeyen işçi arılar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.